Selam, ne haber? Bugün sizlerle birlikte Messi ve Ronaldo yeni bölümünü inceliyoruz. Hadi videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. Ha bu arada bu videoda spoiler vardır. İyi seyirler diliyorum. Bölüme başlarında Messi ve Neymar Ronaldo'nun yanına gittiğini görürüz. Peki neden? Biliyorsunuz ki geçen bölümde Mbappe Ronaldo'yu çok pis şeklinde yenmişti. Ve Ronaldo da ise Messi'yi arayaraktan, yok asistanı arayaraktan onun çok depresyonda olduğunu, yardıma ihtiyaç olduğunu söylüyor. Sonracıma bunlar eve geldiğinde bunlar ilk başta buraya park zannettiler ama sonrasında ise iyice içeri gittiklerinde burayı bir müze zannettiler. Ama gerçekten de ise müze, müze zannederim ama ve lakin müze değilmiş. Sonrasında ise bunlar asistanla tanıştıktan sonra içeriye giriyorlar ve aslında en çok şok olduğumuz kısım arabalar. E, bir şey sorabilir miyim? Arabayı bunlar nasıl içeri koydular? Merak uyandırıcı. Neyse sonrasında ise arabalar mükemmel yakıyor. Ferrari'sinden B M W'sine, B M W'sinden Audi'si, B M W'sine ne tür araba isterseniz hepsi var. Maşallah Ronaldo doldurmuş da doldurmuş. Neyse ondan sonracıma Neymar abimiz birazcık Yavuz'da Yavuz'da yalnız havuzda birazcık dans ediyor. Sonrasında ise bunlar e, spor kulübüne görüyorlar. E, gerçekten de ise benim de böyle bir evim olmasına isterdim ama olamaz. Neden? Çünkü ben çok fakirim. Neyse ondan sonracıma bunlar dışarıya çıkıyor ve gerçekten de yine oha diyeceğimiz bir kısım. Ve ondan sonracıma bunlar yine kavgaya tutuşuyor ve Ronaldo en sonunda görüyoruz. Kırmızı bir tane e, forma giymiş, altında ise beyaz. Gerçekten de ise çok yakışmış. Ha bu arada eski formadan sıkılmış diyebiliriz. Yani ben sıkıldım şahsen. Ve e, biliyorsunuz ki hem Messi hem Ronaldo değiştirdi. E, Neymar niye değiş- değiştirmeli? Bence çok yakışır değil mi? Yani Neymar'ın ne suçu var? Ona da yazık değil mi ya? Neyse ondan sonracıma geçen bölümlerde biliyorsunuz ki Ronaldo Mbappe'ye çok fena şeklinde yenilmişti. Ve e, Ronaldo depresyona girdi. Neden? Çünkü hiç yenilmedi. E, evet yenildi, birkaç kez boyunca yenildi ama ve lakin Mbappe'yi hiç yenemedi. Ama ve lakin yine Mbappe üzülüp, çünkü Messi onu arıyor ve diyor ki Ronaldo çok pis şeklinde depresyonda diyor ve Mbappe de üzülüp onun yanına geliyor ve e, Ronaldo abimiz yine sinirleniyor çünkü çünkü niye olmasın ki, değil mi? Ha bu arada e, Mbappe de ise e, formasını değiştirmemiştir. Sadece kıyafetlerini değiştirdi. Ve sonracığıma e, Ronaldo abimiz çok sinirleniyor. Diyor ki ben seni yeneceğim. Geçen bölüm hele ki bir geçen bölüm değil. Yeni bölüm hele ki bir gelsin. Seni yenmez miyim deyip bölümün sonu. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Kendinize çok bakın. Hoşçakalın. Bay bay.